Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir konuyu bu kısa videoda seninle paylaşmak istiyorum. Zor insanlarla baş etmek. Özellikle de hayatımızda olan, bazen de her zaman görüşmek zorunda olduğumuz zor insanlarla nasıl baş edeceğiz? Önemli bir konu. Ben bunu çok önemsiyorum. Malum bizim ülkemizde insanlar biraz fazla iç içe. Herkes bir, birbirinin hayatına fazla müdahale ediyor. E, hal böyle olunca da ister istemez bu insanlarla başa çıkmak, bu insanlarla baş etmek kolay da olmuyor. İşte bu videoda buna değinmek istiyorum. Birinci nokta. Hayatımızda zor bir insan varsa bu bizim eşimiz olabilir, anne babamız, akrabalarımız olabilir. İlk nokta o tartışmalardan uzaklaşmak, yani onları ikna etmekten vazgeçmek gerekiyor. Zor bir insanı ikna etmeye çalışırsanız profesyonel olduğu bir alana siz otomatik olarak girmiş olursunuz. Bazı insanlar kendilerini haklı çıkarmak adına her tür bilgiye, donanıma sahiptir ve her şeye başvurur. Sen bunlarla bu patinaja girersin, muhtemelen kaybedersin ama muhtemelen de zaten bu patinajın sonucunda bir sonuçta alınmaz. O zaman ne yapıyoruz? İlk kuralımız ikna etmekle ilgili çabamızdan vazgeçiyoruz. İkinci nokta, zor insanlar, dirençli insanlara her şeyi anlatmamak gerekiyor. O insanlara her şeyi anlatırsanız hayatınıza müdahale etmekle ilgili her zaman kendilerine bir alan bulmuş olurlar. Her zaman söz söylemekle ilgili bir fırsat yaratmış olursunuz. Onlarla paylaşımı azaltmak gerekiyor. Onlarla dertleşmeyi azaltmak gerekiyor. Hem onlara çok söz hakkı verip hem onlara her şeyi anlatıp hem de niye bana bu kadar müdahale ediyor, niye her şeyime karışıyor ya da neden sürekli beni yönetiyor, kontrol ediyor diyemeyiz. O halde ne yapmak gerekiyor? Her şeyi anlatmamak gerekiyor. Her şeyi paylaşmamak gerekiyor. Özellikle de sırlarımızı çok fazla paylaşmamak gerekiyor. Çünkü zor insanlar size hükmedemediklerinde, sizi mağlup edemediklerinde, size istediklerini yapamadıklarında aleyhinize olan sırları kullanabilirler. Hatta size karşı yaptıkları iyilikleri kullanabilirler. Emekleri varsa onları kullanabilirler. Elimizden geldiğince o paylaşımları, yani dertleşmeleri, paylaşımları azaltmak gerekiyor. Gelelim bir diğer maddeye. İyi bir mesafe gerekiyor. Her zaman vurguladığım bir şey var. İnsanları değiştiremeyiz ama onlarla olan ilişkimizi değiştirebiliriz. Bence en önemli noktalardan biri bu. Karşıdaki insan değişmeyebilir. Karşıdaki insan yaşı büyük, kişiliği artık o şekilde şekillenmiş. Kendi doğrularından başka doğrulara alan tanımayan, inanmayan biri de olabilir. Yani sert ve dirençli biri olabilir. Bencil biri de olabilir. Hep haklı olan biri de olabilir. Bu tip durumlarda onları değiştirmek yerine onlarla olan ilişkimizi değiştirmemiz gerekiyor. İşte orada da neye dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir mesafeyi ayarlamak gerekiyor. O mesafe nedir? O mesafe yakınlıktır, o mesafe uzaklıktır, o mesafe paylaşmaktır, o mesafe alışveriştir, o mesafe birçok şeydir aslında. Çünkü hep şunu gördük.
Bugün geçmişte en çok kötü olduğunuz insanlar zamanında mesafeyi koymayıp en çok samimi olduğunuz insanlar maalesef. Bu çerçevede baktığımızda da mesafeyi koyamayanların çoğu sonrasında bundan dolayı bedel ödüyor. Dün en alttan aldığımız insanlar bugün öksürüğüne bile tahammül edemediğimiz insanlara dönüşüyorsa bu bizim ilişkilerle ilgili mesafe sorunumuz, denge sorunumuz olarak karşımıza çıkıyor. Yine önemli noktalardan biri yardım talep etmemek noktasında dirençli olmamız gerekiyor. Ne kadar az yardım istersek, ne kadar onlardan talebimiz az olursa o kadar da onlara az yetki vermiş oluruz. Bir insana hem sürekli muhtaç olup hem sürekli o insana ihtiyaç duyup hem de ona sınır çizmeniz kolay bir şey değildir. Yani eline baktığınız bir insana sırtınızı dönemezsiniz. Ona sınırı çizmek istediğinizde öyle dik duramazsınız. Eline bakıyorsunuz ya da ihtiyacınız var ya da muhtaçsınız ya da sürekli yardım istiyorsunuz. Yani aslında özgüvenli olmak, ilişkilerde güçlü olmanın ilk noktalarından biri de başka insanlara olan ihtiyacımızı azaltmak. Yani başkalarından az, kendimizden çok şey beklemek. Sürekli başkalarına ihtiyaç duyan, sürekli baş-, başkalarına muhtaç olan ki altında kişisel sorumluluklardan kaçma durumu da çok e, mümkün olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle de bundan dolayı daha zor sınır çizdiklerini görüyoruz. Daha zor hayır dediklerini görüyoruz. Ve o insanlara olan muhtaçlık ve ihtiyaçlık nedeniyle de onlara karşı da dik duramadıklarını görüyoruz. O zaman ne yapacağız? Minimum yardım, minimum talep, kendimizden çok başkalarından az şey beklemek. Yine zor insanlarla baş etmenin yollarından, önemli yollarından sonuncusu da şu. Kendi duygularını, kendi fikirlerini söylemekten vazgeçmemek. Bazen söylediğinizde sizi manipüle edecektir. İşte yanlış düşünüyorsun, burada bunu büyütecek ne var, böyle hissetmen doğru değil diyecekler. Ama sen duygularını söylemekten, kendini ifade etmekten asla vazgeçmeyeceksin. Çünkü sen vazgeçersen onlar her şeyin yolunda gittiğini düşünecekler. Senin her şeyi kabullendiğini düşünecekler. Çünkü suskunluk bazen teyit etmektir, bazen onaylamaktır. İşte burada da ne kadar zor olursa olsun karşıdaki fikrimizi söylemekten, duygularımızı ifade etmekten, değersiz hissettiğimizi, üzüldüğümüzü, kırıldığımızı söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Bugün zor insanlarla baş etmenin önemli bazı noktalarından bahsettim. Bunları hayatımıza uygulamak da hemen olmayacak tabii. Çünkü hayatımızdaki insanlar yakın insanlarsa bu değişimi ilk gördüklerinde de tepkiyi artırabilirler. Buna da alışık olup bunu da cebe koymak gerekiyor ister istemez. O halde ne yapmak lazım? Bunun uzun bir yolculuk olduğunu en baştan kabul edeceğiz. Çünkü ne dedik? İnsanları değiştiremeyiz ama ilişkileri değiştirebiliriz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine de iyi bak.